Gobro kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bilgiler bölümünde modüler bir kaskı inceleyeceğiz. Nedir modüler bir kask? Ee, aslına bakarsanız şimdi farklı segmentlerde motorlarımız var ise eğer hepsine farklı farklı kask almamız gerekiyor ya. Bu da işin özünde gerçekten günümüz koşullarında ciddi bir maliyet. Nolan'ın N yetmişe iki X modeli. Aslına baktığınız zaman terekli, full face bir kask olarak görünüyor. Hatta birazcık da Enduro kaskına benziyor şu ön vizörünün geniş olmasından kaynaklı olarak. Ama modüler kasktan kastımız nedir? Bir, çeneyi söküp yarım kask haline getirebiliriz. Hani Enduro Adventure bir motor kullanıyorken e, aynı zamanda bir de scooter'ımız vardır. Vespa tarzı ya da ufak mini bir scooter'ımız vardır. Ön çeneye aldığımızda yarım bir kask haline getirmiş oluyoruz. Tabi doğru orantıda hemen şuradan üç tane vidasını gevşeterek tereğini de sökebiliyoruz. Bunu da buradan çıkarttıktan sonra tam olarak bir yarım kask halini alıyor. İçinde bir güneş vizörü de var. Yine konforlu bir görüş sağlar size. Geniş de bir ön vizörü var. Ultraviyole ışınlarına engel oluyor. İçinde pinlo ile birlikte geliyor. Nolan biliyorsunuz N C O M diye bir intercom serisi var. Nolan N C O M'a da uyumlu bir kasktır arkadaşlar. Aslına bakarsanız tereyi çıkarttığınız zaman terekli bir versiyon, tereksiz sadece çeneyle, tereksiz olarak ikinci versiyon full face olarak ve en son çeneyi açtığımda yarım bir kask haline dönüşüyor. üç versiyon olarak kullanabilirsiniz. Hem birazcık ekonomi yapayım hem de iyi bir kaska sahip olayım, modüler bir kaskım olsun diyorsanız N yetmişe iki X, bir de bunun G T'si var. Sadece terek yok onda. Bunlar size göre bir kask olacaktır. Kullanımı konforlu, intercom yuvaları geniş, polikarbon bir kask. Ağırlığı toplamda bin beş yüz gram bu haliyle, bütün her şey sökülmüş haliyle, çeneyi ve tereğini taktığınız zaman da bin altı yüz seksen grama çıkıyor. Bilginiz olsun. Sharp testleri modüler kaskların maalesef yok. Ama Nolan çok, e, kalitesinden de ödün vermediği kasklardan bir tanesi. Bu sağlamlıkla ilgili bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Başka bir kısa bilgiler bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.